Merhaba arkadaşlar. Video çekmeyi unutup duruyorum. Bir de hastalandım. Yani her like bir geçmiş olsun. Şimdi bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a giriyorum. Yani uzun zamandır video çekmediğim için on bin kupa oldum.
I bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar şimdi
Yay! Woohoo!
benim
Calm down, everyone.
benim bugün on bir bin olacağım. on bir bin. Max on bir bin lazım bana. Şimdi ilk karakterimizle başlıyoruz. Öldüğüm karakterle oynayacağım. Her öldüğüm karakterle. İlk önce ben bir şeyliyle başlamak istiyorum. Hangi karakterle ölürsem eğer ona dönüşüyorum. Üç kez ölürsem o karaktere, aynı karaktere, o dünyanın e, yani Brawl Stars'ın en güçlü karakteri oluyor. Hadi başlayalım. Şimdi şuradaki güç küplerini alalım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa, Colette dalma dalma. Dalma tamam, senin onlar arkadaş olmaya çalışıyor. Aa, arkadaşımız. Arkadaş. Arkadaş buldum. Dur şu Frank'i öldüreyim. Tamam. Yardım edin. Adamlar çok güçlü. Aa, çok kötü oldu. Arkadaşlar, Frank'i öldürmemiz lazım, yoksa bunu seçeceğiz. Ay. Hadi. Hadi. Geri gittim. Sprout sen dalma bari. Sen dal şunu Allah. Tamam, geri kaçtık. Aa, öldürecek bizi. Bizi bunlardan birisi öldürecek. Aa, kaç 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 kaç. Kim öldürdü? Bull öldürdü bizi. Tamam arkadaşlar. Bir dakika. <coughs> Ay. Şimdi kim öldürmüştü? Bull öldürdü. Şimdi Bull'umuzu seçiyoruz. Aynı kostüm. Aynı değilse de farklıysa da bana ne. Şimdi tamam. Kimler var? Ee, neredeyse hepsi bot. Sadece Leon. Leon bir de şey Colette var. Colette iyi bu arada.
Um, Pam bana dalma sen, ben de yoksun. Ultimin dolması lazım. Aa, zehir. Kaç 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 kaç. Ana. Bonnie var, kaç. Ondan kaçmamız lazım. Bonnie bende yok çünkü. Aa, Pam de yok, Bonnie de yok. Kaç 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 kaç. Uf, çok iyi kaçtık. Tamam. Aa, Poco. Ya Poco çok kötü. Poco olmak istemiyorum. Burada zaten iyi bir karakter de yok. Ben sanırım Pam yok. Rosa'ya ölmem. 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 Of. Neyse Rosa taşıyoruz artık. Tak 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 tak. Ana yeni şeyler gelmiş. Tak tak tak. Arkadaşlar ben bunları maxladım, o yüzden bana gelmiyor artık. Ben biriktirmek istiyorum. Şu ana kadar biriktirseydim on bin olacaktı. Ve bu kadar yüz bin nasıl oldu? Bir dakika. on beş bin, yirmi sekiz bin, otuz, kırk bin falan. elli bin, altmış bin, yetmiş bin, ha tamam. Neyse devam edelim. Şöyle. Ya ben buradan bir... Kime öldüm? Rosa. Ama Rosa'yla ben kötüyüm ya. <laughs> İyi karakterler çıksın da onunla öleyim bari. Dur. Durun bir dakika. Sadece bir Byron'un seviye yedi yaptım. Hastayım, böyle biraz sesim garip geliyorsa eğer pardon, e, par, özür dilerim. Pardon özür dilerim. Pardon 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 pardon. Pedro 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 Pedro. Ben de bu karakterlerin yarısı yok.
Rosa is my name, Botany's my game.
Küfür etti. Burayı duymadınız siz. Tak tak tak.
Video çekiyorum. Arkadaşlar şimdi ben çok konuşmuyorum. Aa, şu Pam'i öldürmemiz lazım. Aa, Hank geliyor. İkinci hesabımda oynamak istiyorum ben. Onda Hank var çünkü.
Leave me alone.
Aa, git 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 kaç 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 kaç. What's the problem? That is not my problem. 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 That is not my problem. Ah, kaç. O zaman kalkanı da yani amma bir güzel. Öldürürsün. Pam çok iyi. Ben Pam istiyorum. Kaybedersem ikinci hesabımda oynayacağım. Kaybettim. İkinci hesabımda oynayacağım. Birazdan tekrar geliriz şeye.
To the metal.
Şeye. Bu hesabıma. İlk önce şu sıra diye star hediyesini açayım. Tak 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 tak. E, destansı. Tamam. O zaman ikinci hesabıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci hesabımdayım. Ben bu hesapta biraz kötüyüm. Daha bir ilerleme yapabildim. Çünkü. Ve yeni yeni bir sürü görevim var bakın. Aşırı fazla. Tamam, şimdi buradan bakalım. Buradan bir sürü ücretsiz şey vardır. Ha, bir bu. Başka ücretsiz bir şey var mı? Ha, bir de bu var. E, bir de şurada birkaç ücretsiz şey daha var. Günlük hediyeler, kostümler. Ha, kostümler de iyiymiş. Şimdi buradan alalım hepsini. Böyle hızlıca alalım. Bas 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 bas. Şöyle. Aa. Tak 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 tak. Hadi yirmiye de gel. Tamamdır. Şimdi şuraya gidelim. Tak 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 tak. Güzel. Baloncuk çıktı. Çok iyi. Şimdi bende olanlar bayağı fazla yok. Hangisini alayım? Bunu mu alsam? Bunu mu alsam?
Ben bunu istiyorum ya. Bu çok iyi. Baksanıza.
Say hello to my little friend.
Hatta bir, bir de deneyelim bunu. Maça girmedim. Deneme alanına girdim.
Time to get constructive.
Hmm. Yine Jesse gibi vuruyor. Baloncuklu. Sekti. Sekti. Şöyle vuracağım. Ona sekecek şimdi. Hadi. Robot şurada dursaydı ya. Oradan sekip buraya gelip oraya gidecekti. Şöyle yapalım. Şuraya ortaya koyalım. Tak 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 tak. Güzelmiş. İçinden geçiyor. Güzel. Maça girdik. Yanlışlıkla maça girdik. Neyse şimdi de kazanalım. Ben bayağı kötüyüm bu arada. Bu hesapta iki bin kupayım ama karakterlerim yani bende olmayan bir iki o on bin kupalık hesabımdakilerden daha iyi. Takkara takka tuk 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 tik tik takara kara tuk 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 tuk. Hadi. Don. Süper gidiyoruz. Ha tara tara tara. Tara saçını tara. Taramasam saçım bozulur. Gel. Gel hadi. Tak tak tak. Frank çok iyi. Dur ortalara ilk önce bir bakalım. Ortada birisi geziniyordur. Tüh, öldürdük. Hesaplaşma dışarıdaydı. Bakalım hangisi. Aha orada. Burada bekleyeceğim. <laughs> Sadece bekledim ve vurdum. Oha. Bütün bu görevleri tamamlayalım bugün. Efsanevi. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Sizce ne çıkar? Arkadaşlar yorumlara yazın ne çıkabilir? Basıyorum. Basıyorum ve bastım. <gasps> Arkadaşlar Leon çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar Leon çıktı. Yes. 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 Çok şanslıyım. Arkadaşlar. Leon. Leon çıktı. Nasıl çıkarttım?
Her şey neredeyse sıfıra indi ama Leon. Yani Leon çıkarttım. Ve hemen seviye yedi yaptım. Hadi. Şimdi şöyle koyayım. İlk önce şöyle. Tamam. Arkadaşlar. Aşırı şanslı çıktım. Bu arada bu gidişle Mortis'i de açarız. Bakın. Burada Leon vardı.
Calm down, everyone.
Sandy geldi. Ben buradan Sandy seçeceğim. Tak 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 tak. Tak tak tak. Tak. Ama nasıl Leon çıktı? Arkadaşlar. Benim sürem bitiyor. Telefon süresi. Öyle bir şeyim var. Bu yüzden görüşürüz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.